Eskiden mesela Hasan Hoca ne okudurdu camilerde, postal alırdık, okumaya giderdik mesela. Gelirdik yeniden ağam da mahadın üstünde otururdu. Gözlük şöyle, ağamın bir sarı gözlüğü vardı böyle. Sarı Kur'an-ı Kerim önünde. Hiçbir yere gitmez ya böyle. Ona hadi bakalım Seyit Efendi bana okuduklarından tarif et derdi mesela. Elif çubuk gibi, B tekne B, T ona benzer, S ona benzer, cim kanlı yarık, H ona benzer, H ona benzer, dal beli bükük, zel ona benzer, Ra başı ağrılı, Z ona benzer, sin üç dişli, işin ona benzer, sat badem gözlü, dad ona benzer, T tavşan kulaklı, Z ona benzer, ayn ağız açık, kayn ona benzer, F kuzu başlı, kaf koyun başlı, kef sındığı, lem orak gibi, mim çomak gibi, vav bir gözlü, H ona benzer, Y ona benzer, böyle böyle giderdik işte.
Ya maşallah.
Bu şekilde şey yapardık. Hep yani harfleri şeye göre yani telaffuz edeceğim bir şeye göre söylerdim mesela.
Şey, he,
Elif çubuk gibi. B hani bizim bildiğimiz tekne gibi.
Aynen.
S ona benzer diyor.
Gibi.
Cim kanlı yarık, cimin karnı yarık.
He,
H ona benzer diyor. H diyor ona benzer diyor. Dalın beli bükük diyor. Zel ona benzer. Ra diyor başı ağrı diyor. Z de ona benzer. Sin diyor üç dişli diyor. Işın da ona benzer. Sat badem gözlü. Dad ona benzer.
Aynen.
T diyor tavşan kulaklı diyor. Z ona benzer. Ayna ağız açık. Gayın ona benzer. F kuzu başlı diyor. Kaf ona benzer. Şey, kaf ona benzer. Kaf, F kuzu başlı. Kaf ona benzer. T tavşan kulaklı. Z ona benzer. Ayna ağız açık. Gayın ona benzer.
Kaynana benzer.
F kuzu başlı. Kef ona benzer. Şey böyle böyle unuttum ben şimdi. On deminki dediğimi. Bu şekilde giderdi yani.
Doğru.
Bunlar hep yani bizim okuduklarımız, şey yaptıklarımız yani. Bu şekilde devam edilirdi oğlum. Bazı da dedem başladı, Seyit Efendi yine atladın derdi yani.
Şey ebem şey okudu da neydi? Şey küçük hacı, küçük bacı,
Ha, onu annen de şey yapardı.
Gül ağacı, küçük bacı.
Başparmak, bu badem barnak, orta barnak bilmem bir şey barnak.
Ha, badem parmak, orta direk. Ha, gül ağacı, küçük bacı ha.
Onlar he. Bunlar hep eskiden şeydi yani bunlar hep.
Ha bu.
He.
Ebem hep böyle eskinin şeyiyle konuşuyordu işte.
He.
Telaffuzuyla konuşuyordu rahmetlik.
Ebem başkaydı ya. Ebem O.
Vallahi derya gibiydi ebem ya.
Ya neler vardı oğlum hep işte.
Hı.
Hepsi bir anda aklına gelmiyor da şey yapınca açıldıkça şey yapıyor işte.
Ağzına sağlık baba.